Evet, merhabalar. Ee, Okan Buruk'un açıklamalarını değerlendirmek üzere sizlerle e, birlikteyim. Az önce Okan Hoca'nın açıklamaları bitti. Ee, Demirören Haber Ajansı'nda güzel bir yayına katıldı e, Okan Buruk. Ee, yayınımıza birkaç kişi gelince de daha böyle ayrıntılı da e, takip edelim, bakalım. Bir yandan da oraya bakıyorum. Evet. Sorularınızı, e, cevaplarınızı bana iletebilirsiniz bu arada. E, buradan da konuşacağız. Böyle aniden bir yayın açtık. Bunu da bir paylaşalım. <clears throat> Burada bugün de Boxing Day, futbol dolu bir gün. Evet. Şimdi e, öncelikle şunu söyleyebilirim ki ben Okan Buruk'un bu iletişim stratejisini açıkçası beğeniyorum. Tabii ki eksikleri var. Tabii ki eleştirilecek yanları var. Bugünkü açıklamalarla ilgili değil ama e, genel anlamda özellikle kaybettiği zamanlarda, maç kaybettiğinde ki açıklamaları çok kendisi gibi olmuyor. Çok soğukkanlı olmuyor. Kendi camiasına veya futbol kamuoyuna oyunla ilgili iyi mesajlar vermiyor. Birazcık daha güvensiz e, bir görüntü veriyor ama kazandığı zaman ki sonuçta son iki yılda ve üç yılda ciddi anlamda üst üste kazanma serileri yakaladı. Kazandıktan sonraki açıklamaları hemen sıca-, sıcağı sıcağına değil ama biraz zaman geçtikten sonra krizlerle ilgili açıklamaları bence e, olumlu oluyor. İşte Gomis kriziyle ilgili mesela sıcağı sıcağına bir açıklamasını hatırlıyorum. Hakem kararlarıyla ilgili sıcağı sıcağına verdiği demeçleri hatırlıyorum. Young Boys maçından sonra yine iki maçtan sonra da yapılan açıklamaları, açıklamalarını hatırlıyorum. Bir tanesinde özellikle Abdülkerim'in eline çarpan topla ilgili yine hakemle ilgili açıklamalar yapmıştı. Yani genel olarak e, hakemle ilgili açıklamaları Türkiye Ligi'de tabii ki çok oluyor bu. Herkes hakemle ilgili açıklamalar yapıyor. O yüzden açıkçası bir şey diyemeyeceğim ona. Ama e, bu kadar üst üste kazanan bir teknik direktörün daha özgüvenli, kaybedilen maçlardan sonra da daha ayağı yere basan açıklamalar yapması gerektiğini açıkçası düşünüyorum. Ve e, böyle olduğunu da e, bir süre geçtikten sonra gösteriyor. Bugünkü açıklamalarına bakarsak e, Okan Hoca'nın ben açıkçası iletişimini şuradan beğeniyorum dedim. Hani birçok kanala, birçok e, meslektaşına, YouTube, televizyon hepsine yazılı da olabilir. Yazılı ve görsel basına gidip kendini anlatıyor. Hatta zaman zaman belki de Galatasaray Kulübü'nün iletişim stratejisinin dışına çıkıp kendi kararlarını da kendisi alıyor. Kendini anlatıyor. Ee, Yeri geliyor zor soruları cevaplıyor veya geçiştiriyor. Ama bu konuda tek başına bir iletişim yürütüyor ve bence nispeten son dönemde gördüğümüz teknik direktörlere göre gayet şeffaf, gayet medyaya açık davranan bir teknik direktörlük stratejisi var, iletişim stratejisi var. Burada birazcık şöyle bir şey var. Okan Hoca gibi yeni nesil teknik direktörler veyahut da teknik direktörler genelde büyük takımlara gittikleri zaman veyahut da bir takım çalıştırdıkları zaman kendilerini kapatırlar. Hele hele işler e, kötü giderken tamamen kapatırlar. İşler iyi giderken de çok sınırlı iletişim yaparlar. İletişim yaparlar ama sınırlı iletişim yaparlar. Okan Buruk burada tersi bir yöne gidiyor ve e, iletişim stratejisi açısından işlerde iyi gittiği dönemde, tabii çok kötü giden bir dönem olmadı ama işler iyi gittiği sürece e, çoklu bir iletişim stratejisi yapıyor. Ben bu açıdan e, kendini iyi anlatmaya çalıştığını ve artı e, yaptığını düşünüyorum. Yani e, kendi iletişim stratejisi için doğru olduğunu düşünüyorum. Şimdi tabii bugün en fazla merak edilen transferlerdi. Şöyle açıklamalarının satır başlarına bakmaya çalışıyorum. Transferlerle ilgili e, Okan Hoca çok fazla cevap vermek istemedi. Açıkçası transfer konusunda birazcık e, istenenin çıkmadığı bir yayın oldu. Ama şöyle yorumlamak lazım. Okan Hoca bence orada onu çok net bir şekilde söyledi. Yani benim işim görüşme iş, e, işi değil, teklif yapma işi değil dedi. Yani görüşme işi olabilir ama teklif yapma işi değil dedi. Yani sonuçta bunun ekonomik boyutu var. Ben bu ekonomik boyutun nasıl sürdürüleceğine veya ne yapılacağına çok fazla karar veremem. Fikirlerim olabilir oyuncularla ilgili ama o kısmıyla ilgili çok fazla bir şey söyleyemem dedi ve topu yöneticilere attı. Ee, burada da doğrusunu yaptı açıkçası. Sonuçta bir transfer bitecekse bu iş teknik direktörün o sadece onayıyla olabilecek bir şey ama ekonomik kısmında da teknik direktörü söyleyebilecek bir durumu yok yani. Takımın bütçesi var, maaş bütçesi var, işte harcamaları var, sponsor gelirleri var. Bu konuda yöneticiler söz sahibi olması lazım. Bunu daha önceki yayınlarımdan bir tanesinde de söyledim. Erden Timur gittikten sonra, Erden Timur ayrıldıktan sonra Galatasaray'da transfer işlerinin çok zorlu olabileceği, iyi transferlerin gelmeyebileceği, takım içerisinde belirli dağınıklar olabileceğiyle ilgili Galatasaray camiasının ve Galatasaraylı futbol severlerin korkusu vardı. Sayın Erden Timur da Galatasaray içerisindeyken bence iyi işler yaptı yapmasına ama e, görüldü ki ayrıldıktan sonra da sonuçta büyük bir dağınıklık, e, korkunç bir resim ortaya çıkmadı. Belki sezon başında bu çekingenlik, bu korku vardı ama ister istemez bu işi yönetecek kişi de teknik direktör.
Okan Buruk ilk başlarda eleştirilse de iki buçuk, yani bu üçüncü sezonu ama iki, iki buçuk yıl öncesine gittiğimiz zaman sezon ilk geldiği sezon tabii biraz eleştirilmişti. Bu takımı yönetebilecek bir teknik direktör mü, bu kapasitede bir teknik direktör mü diye. Bence artık bu konularda da bir soru işareti kalmadı. Okan Buruk'un hem taktiksel olarak, hem oyuncu gelişimi olarak, hem motivasyon olarak, hem de takımı sevk ve idaresi açısından, Türkiye Ligi'ni bilmesi açısından, Türkiye Ligi'ne gösterdiği reaksiyon açısından hepsinde de geçer not aldığını düşünüyorum. Bakın dört beş tane asete, e, bunu indirgeyebiliriz. Bir, oyuncuların sevk ve idaresi, oyuncu değişiklikleri, ilk on birler. Açacağım bu konuyu. İki, oyuncuların gelişimi, oyuncular gelişiyor. Üç, e, Türkiye Ligi'ne göre gösterdiği reaksiyon, e, oynadığı takımlara göre oyuncu değişiklikleri, ilk on bir tercihleri. Mesela Sivasspor maçında on kişi kalmasına rağmen, e, oyuncu değişikliklerini hücum yönünden kullanması gibi. E, transfer konusundaki başarılar, kararlar. Buraya bakıldığı zaman tabii ki Galatasaray e, demek çok doğru olmaz diye düşünüyorum. E, ama sonuçta Gabriel Sara, e, Szalai e, gibi örneklerde artısı var. Osimhen'i hiç düşünmeden evet dedim dedi bu yayında. Burada bir artı gözüküyor. E, Jelert'in üzerine koyduğunu, biraz daha iyi duruma geldiğini, zamana ihtiyacı olduğunu düşünüyorum diyor. Burada da bir artısı var. Yani aslında dört beş e, maddede e, Okan Hoca e, teknik direktörlük açısından baskıyı kaldırma, önde giderken baskıyı kaldırma açısından kaybettiği zaman birazcık eksi yazabilir belki bu ama hepsinde artı e, görünüyor. E, hepsinde de artıya geçti. Krizleri yönetme açısından da. Oyuncu değişiklikleriyle ilgili mesela, oyuncu değişiklikleriyle ilgili herkesin şöyle bir kaygısı vardı veya ortaya Galatasaray taraftarından şöyle eleştiriler geldi. Ya altmışıncı dakikada hep aynı değişiklikleri yapıyor. Daha erken yapabilir. Çok bekliyor. yetmişte yapıyor. Oyuna geç müdahale ediyor. Doğru isimlerle müdahale etmiyor gibi. Fakat ortaya çıkan tabloda sanki oyunculardan bağımsız çoğu maçta değişiklik yapıyor ve yedek kulübesindeki oyuncularına da her zaman belirli dakikalarda şans veriyor. Oyuncular da bunu kişisel algılamıyor gibi bir noktaya da gelindiğini düşünüyorum. Yani değişiklikleri çünkü oyuncular kişisel algılayabilir ama Okan Buruk'un değişikliklerinde artık bu kişisel bir şekilde algılanmıyor diye de bence oyunculara kabul ettirdi. Bugünkü açıklamalarında yine transferle ilgili kısımda Mikautadze'yi, Mikautadze'yi ee, ben üç yıldır takip ediyorum diyor. Zaten yirmi dört yaşında bir oyuncu, yirmi bir yaşından beri takip ediyor. Ajax'ta işte en son Metz'te, oradan da Lyon'a geldi ki Lyon'dan yetişmiş bir oyuncu. Gördüğüm kadarıyla daha önceden beri bu oyuncuyu takip ediyorum. İstediğim bir oyuncu diyor. Zaten aslında oynadığı mevkiler itibariyle bakılınca tam Okan Buruk'un futboluna uygun bir oyuncu olarak ön plana çıkıyor.
Hani o birazcık Kerem Aktürkoğlu'nu da, Yunus'u da, Barış'ı da böyle farklı farklı mevkilerde hücum anlamında oynatan Okan Buruk tam da bunun olmuşu bir oyuncuyu takip ederek almak istiyor belli. Ama bu konuda alırız alamayız demiyor. Tabii çünkü oyuncu İtalya'dan ve İngiltere'den de talipler var. Ee, Mikautadze orta sahada dokuz oynayabilir, dokuz buçuk oynayabilir, <coughs> on oynayabilir, forvet oynayabilir, orta saha oynayabilir, sol açık oynayabilir. Bu açıdan zaten beğendiğini söyledi, almak istediğini de söyledi. Ee, ama sonuçta transferde e, ben bu ekonomik işlere bakmıyorum diyor. İşin bence önemli kısmı kaç oyuncunun buradan e, gideceği kısmı. Yani kaç oyuncu Galatasaray'dan ayrılacak? Şimdi bu da soruldu. Ziyech ayrılacak gibi dedi Okan Hoca. Nelson ayın on üçüne kadar biz ondan verim alacağız, bir şeyler istiyoruz ama Nelson da biraz düştü. Bu senenin başında çok düştü. Seneye de kötü başladı. Bence Beşiktaş maçını kastediyor ve e, performans, antrenman performansı da iyi değil diyor. Bakın antrenman performansı da iyi değil diyor. Yani Nelson da birazcık gözden çıkartmış gibi hoca ama sonuçta e, bonservisi Galatasaray'da olan bir oyuncu olduğu için net bir şekilde de böyle çok kötülemiyor, hiçbir oyuncusunu kötülemediği gibi ve burada da ayın on üçüne kadar bekleyeceğiz. Transfer ayın on üçünde açılıyor diyor ama ben Nelson'un buradan gittiğini anladım. Nelson gitti. Hakim Ziyech gitti, konuşulan bu. Yusuf Demir de kiralanırsa üç oyuncu gidiyor. Zaten en az iki oyuncu alacağız diyor. Yani bu en az iki üç oyuncu gibi. Savunmayı çok fazla yine bu e, röportajında belirtti. Savunmada eksiğimiz var. Savunma savunma dedi. Sağ bek, sol bek, savunma stoperleri demedi. Ama ben biliyorum ki Avrupa'daki maçlardan sonra özellikle gördüğümde, maç çıkışlarında, basın toplantılarında, basın toplantılarının çıkışlarında gördüğüm kadarıyla hep ya şöyle yapıyordum. Biraz daha savunma yapabilmeliyiz. Biraz daha buralarda panik olmamalıyız. Böyle biraz daha ilk müdahaleleri yapmalıyız. Geri koşmalarda biraz daha iyi olmamız lazım. Artık bu golleri mesela Malmö maçının son dakikalarındaki bu savunmada tabii orada Ziyech'in girip kötü oyununda payı var ama yani bu golleri yememeliyiz diyordu her defasında. Yani buralarda daha tecrübeli Davinson Sanchez tarzı bir oyuncu aradığı kesin. Bu arada geçen sene mesela Davinson Sanchez'i az oynattığını da kabul etti bu röportajında. Ama sakatlığı vardı dedi. Mesela ben o konuda da adildim diyor. Mesela Nelson'a şans verdim diyor. Nelson Abdülkerim'i bozmadım diyor o ikiliyi şampiyonluğa giderken. Halbuki Sanchez daha iyi oyuncuydu demek istiyor aslında Okan Hoca. Ama hem sakatlığı vardı hem de ben o ikiliyi bozmak istemedim diyor. Bu açıdan da e, forma adaletini her şekilde ben adil olmaya çalışıyorum. Kim iyiyse ona vermeye çalışıyorum formayı diyor. Ama bence kesinlikle ve kesinlikle ilk tercih savunmaya transfer yapmak.
Oyuncularımın performansı da bunu bana gösterecek diyor. Hala zaman var çünkü oynanacak maçlar var diyor transfer dönemine kadar. Bence sağ bekini, sol bekini yine yapabilirim. Buralardan bir şeyler çıkartabilirim diyor ama stoperde kesinlikle Skriniar bence olmuş. Yani zaten bu çok olacağı konuşuluyor ama hocanın e, konuşmayarak konuştuğu, konuşmayarak anlattığı kısımda ben Okan Buruk'un stoper konusunda stoper transferini bitirdiğini ve Skriniar'ın da Galatasaray'da ikinci devre olduğunu anladım. Çünkü özellikle savunma kısmına, özellikle stoper kısmına dönüyor ve burada da işte üçlü mü oynayacağız, dörtlü mü oynayacağız, farklı varyasyonlar, geçen seneden itibaren bu başladı, bu sene de daha fazla bunu uyguladık dediği zaman işte o bunu en iyi oynayabilen oyunculardan biri Skriniar. Çünkü Inter'de oynadı, üçte oynadı, beşte oynadı, dörtte oynadı. Ee, hoca burayı işaret ediyor. Ee, özellikle şey ilginç geldi bana. Mesela Beşiktaş derbisinde işte dört dört iki oynayacağım derken Mertens'e gittim. Mertens de bana tamam hoca dedi, bunu bana söylemene gerek yok. Evet ben bunu kabulleniyorum dedi. Kısmı iyi. Mertens gibi bir karakterin e, mesela geçen ilk senesinde de Mata'dan bahsediyor. Bu tür karakterlerin de hocaya saha içerisinde yardımcı olduğunu anlıyoruz. Yani böyle önemli karakterlerin de e, Galatasaray'da veya herhangi bir takımda ne kadar yardımcı olabileceğini, ne kadar önemli olabileceğini anlıyoruz. Bence e, bunu zaten dışarıdan görüyorduk ama hocanın içeriden bir kez daha bunu söylemesi önemli diye düşünüyorum Mertens'in yardımı açısından. Osimhen'i bir taraftar olarak e, da ve teknik direktör olarak da kesinlikle e, bonservisinin e, alınmasını e, beklerim. Bonservisi bizde olsun isterim dedi. Yine bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Bunu zaten söyleyecek diyenleriniz olabilir ama ben önemli olduğunu düşünüyorum. Ve e, sekiz puanlık fark, sekiz puanlık farkla ilgili bu çok büyük bir tuzak dedi. sekiz puanlık fark. Sonuçta evet, e, değerli meslektaşımız da sordu orada. E, Demirel Haber Ajansı'nda işte yapıyla ilgili bu çok konuşuluyor. Siz neler söylüyorsunuz veya Mourinho sizinle ilgili konuştu, siz bununla ilgili Serhan Türk e, neler e, söylüyorsunuz dedi. O da ya benim aklıma çok bir şey kalmadı dedi. E, ama sekiz puanlık fark önemli bir tuzak dedi. Buraya kapılmamamız lazım diyor. Her maçı kazanmamız lazım diyor. Ve Mourinho konusunda da Mourinho'nun önünde ligi bitirmek e, hepimiz için, bütün teknik direktörler için önemli olur dedi. Ya bu da önemli. Mesela burada da yine ben bunu aslında ilk geldiği zaman Mourinho düşünüyordum. Yani böyle bir mücadeleden Okan Buruk da mutlu olur. Böyle bir mücadeleden Okan Buruk da e, açıkçası zevk alır ve daha da motive olur, daha da e, şampiyonluğu daha da fazla ister, daha da fazla başarılı olmak ister, derbilere daha da fazla motive olur diye düşünmüştüm. Tam da düşündüğüm gibi Mourinho ile rekabet etmekten çok mutlu ve e, Mourinho'yu da geçmek istiyor. E, ama bu sezon başı konuşulanlara da çok fazla takılmadığını ve e, işin magazin tarafına, saha dışı tarafına çok fazla girmek istemediğini, hakem konularına şu anda çok fazla girmek istemediğini görüyorum. Ama burada eleştiririm, sezon başında bazı yerlerde puan kaybı olurken girdi. Ama işler iyi giderken girmiyor buna. E, ama sonuçta sekiz puan, puanlık farkın önemli ama bir o kadar da tuzak olduğunu düşünmesi, tedbirli olmasının ben kendi açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Yani böyle bir inanılmaz bir puan farkı açıldı, biz çok rahatız, buradan her şeyi kazanacağız diye bir demeçte bulunmuyor ama e, özellikle Avrupa ile ilgili ben e, Tottenham maçını işaret etmesi ve Tottenham maçında taraftarın da hissiyatını anlaması açısından e, Avrupa'da bir kupa, bir yarı final hedefini kendi açısından koyduğunu, bunu da yavaş yavaş dinlendirdiğini de e, görüyorum. Özellikle tabii Tottenham karşılaşmaları, şu anda Avrupa'da hiç mağlup olmaması, tüm bunların ben e, Galatasaray'a ve Okan Hoca'ya bir özgüven getirdiğini düşünüyorum. Teknik direktörlük birazcık da bu özgüven işi, birazcık da oyuncularını tanıma işi, birazcık da ligi tanıma işi, birazcık da üst üste galibiyet alma işi. Bunu zaten Okan Hoca da açıklamalarında kabul etti. Dedi ki ya dedi sonuçta e, kazandıkça da insan takım oluyor, yüzler gülüyor, işler iyi gittiği zaman da birazcık her şey sıkı fıkı e, bir noktaya geliyor dedi. E, bu da bence yine Okan Hoca'nın açıklamaları arasında önemli olanlardandı. E, dediğim gibi burada ha, Fenerbahçe ile ilgili Serhan Türk e, güzel bir şey sordu. Dedi ki e, İsmail Kartal'la mücadele ettiniz, Jesus'la mücadele ettiniz ve şimdi Mourinho dedi. Bu üç teknik direktörü e, bir kıyaslarsanız veya bunlarla ilgili rekabetinizle ilgili biraz yorum yapmak isterseniz ne söylersiniz dedi. Bu konuda da mesela Jesus'un e, çok başarılı olduğunun, Fenerbahçe'de iyi izler bıraktığını söyledi. İsmail Kartal'a yine hakkını teslim etti. Tabii Mourinho daha şu an yeni ve kariyer olarak zaten çok bilindik bir teknik adam. Onunla ilgili daha az konuştu ama Jesus dönemini özellikle Fenerbahçe'de tabii o Okan Hoca'nın da ilk dönemiydi. En önemli rekabetlerden e, biri olarak e, aldı. Oyun anlamında da en önemli rekabetlerden biri olarak aldı. Bu açıdan yine e, şeffaf ve e, konuşmasının nereye gittiğini bilerek konuştuğunu düşünüyorum Okan Hoca'nın iletişim stratejisi açısından. Tekrar söylüyorum, transferlere geri dönelim. Okan Buruk az önce e, Demirören Haber Ajansı'nda verdiği canlı yayında, röportajda transferlerle ilgili e, neler söyledi? E, en az dedi iki transfer yapacağız dedi. E, tabii ki ayrılacak oyuncular var dedi. Bazı oyuncular ayrılmadan bazı oyuncuların gelmesi mümkün değil dedi. Ziyech çok fazla forma şansı bulamadığını bize iletti ve gitmek istediğini söyledi. Ziyech büyük ihtimalle gidecek dedi. Nelson'un sezon başından itibaren hem antrenman performansından hem maçlardaki performansından çok memnun olmadığını dile getirdi.
E, ama ayın on üçünde transfer başlıyor. Ayın on üçüne kadar da e, zamanımız var, ondan alacaklarımız var dedi ama muhtemelen onun da ayrılması gündemde. Bu iki oyuncu kesin ayrılacak. Yerine özellikle bir numarada e, savunmaya bir transfer yapacağından bahsediyor. E, ben bunun stoper mevkisinde olacağını ve Skriniar olacağını düşünüyorum. E, çünkü son isimler soruldu, Kolo Muani soruldu, Mikautadze soruldu, Issa Kabori soruldu. Bütün bu oyuncularla ilgili bunların hepsi yıldız oyuncular. Herkes bunları ister, <laughs> hepsini almak ister dedi. Ama sonuçta e, alabileceklerimiz var, alamayacaklarımız var. Görüşmeler sürüyor. Bunların bu arada e, birazcık da gizli kalması gerekiyor. Ben bunların gizli kalmamasından da rahatsızım dedi. Yani bunların gizli kalması gerekiyor. Beni de bu rahatsız ediyor. Çok fazla açığa çıkıyor dedi. Gerçekten son dönemde bunlar çok açığa çıkıyor ama açığa çıktığı için olmuyor mu, olmayacak mı, yoksa bonservis bedelleri yüzünden mi? Mesela Mikautadze ile ilgili benim son üç yıldır takip ettiğim bir oyuncu dedi. Yani yirmi yaşından itibaren son üç yıldır Ajax'tan, Metz'ten böyle takip ettiği bir oyuncu. Neden? Çünkü birazcık da ben hocanın böyle İtalyan futbolunun yakın olmasından dolayı İtalya'da çok gidip geliyor, İtalya'da oynadı, İtalyancısı var. İtalyan futbolunu takip ettiğini ve İtalyan futbolundaki bu formasyon değişikliğini saha içerisinde ya da işte savunmada, forvette bu çıkışları, baskıları çok iyi analiz ettiğini, üçlü savunmalar, dörtlü savunmalar, beşli savunmaları çok analiz ettiğini ve kafasında hep orayı, orayla ilgili bir plan olduğunu görüyorum. O yüzden oraya yakışabilen oyuncuları da çok iyi analiz ediyor. Mikautadze her ne kadar şu anda Lyon'da oynuyor olsa da Juventus'un da transfer listesine girmiş bir oyuncu. Bu farklı mevkileri gezerek aslında İtalya'ya çok iyi, uygun bir oyuncu. Skriniar da öyle. O yüzden bu oyuncuları özellikle başka gözlerle takip ettiğini düşünüyorum. Yunus'la ilgili bir konuşmasını dile getirdi. Yunus'a çok güvendiğini, yani Kerem gidiyor ama bizim de Yunus'umuz da var. Yunus da bu performansı verebilir diye hem Yunus'a hem takımın içerisinde hem Yunus'a bunu söylediğini hem takımın içerisinde söylemleri olduğunu aktardı. Bu açıdan bence önemli açıklamaları vardı. Canlı yayında kısaca toparlamak istedim. Ee, yine e, Fenerbahçe'nin transfer gelişmeleriyle diğer transfer gelişmeleriyle birlikte olacağım. Kulüpler Birliği'nde önemli e, bir gelişme var. Türkiye Futbol Federasyonu Kulüpler Birliği'ne hakem atamalarını bırakmak istiyor. Yabancı hakem kararını e, Kulüpler Birliği'nin alabileceğini, devre arasından sonra e, bunun olabileceğini e, bugün açıklıyor. Şu saatlerde belki bunlar da bittikten sonra bir yayınla yeniden karşınızda olurum. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Bana katıldığınız için teşekkürler. Hoşça kalın.